Selam arkadaşlar. Bugün kitap alışverişi videosuyla karşınızdayım. Ee, uzun zamandır böyle çok indirimli kitap alışverişi yapmıyordum ve çok mutlu oldum bu indirimi gördüğüm için. on tane kitap göstereceğim size ve bir on tane kitap toplamda dört yüz elli T L'ye tuttu. Yani beş kitap iki yüz elli T L kampanyasından faydalandım. Ve ayrıca elli T L'de kupon gelince dört yüz elli T L'ye on tane kitap ve iki bin yirmi beş yılında <laughs> almak çok şaşırtıcı gerçekten ve çok çok sevindim. dört yüz tane kitap vardı ve bu dört yüz tane kitabın içinden ben bu on tane kitabı seçtim. E, konularına falan baktım. Hoşuma gidenleri aldım aslında. Böyle çok güzel kitaplar vardı, ince kitaplar da vardı. Hani kalın kitaplar da vardı. İşte her tarz vardı, klasik falan da vardı yani. Ama ben tamamen gönlümce şans vermek istediğim kitapları aldım. Çünkü taneleri otuz kırk T L'ye geliyor ki ikinci el kitap aldığımız zaman bile kırk T L falan kitap asla yok. Zaten yok. <laughs> O yüzden çok mutluyum. Şöyle koliyi göstereyim. Bu arada reklam değil, kendim aldım tamamen. Herhangi bir işbirliği falan da yok. Zaten biliyorsunuz beni. Ben öyle şeyler yapmıyorum burada. Sadece hobi amaçlı videolar çekiyorum ve sizlerle paylaşıyorum. B K M kitap yazıyor kolide ama ben hepsi burada üzerinden alışveriş yaptım. B K M kitap satıcısından yaptım. O yüzden bu kutuda geldi. Ve şöyle tutabilirsem. Korunaklı geldi. Ben önceden açtım, baktım ama kitapları birlikte inceleyeceğiz. Ee, şöyle bir tane korunak koymuşlar. Hatta fişim burada. Ee, herhangi bir işbirliği, reklam olmadığına dair <laughs> göstereyim. Bu da böyleydi. Tek tek kitaplara bakalım. Bir de e, bu kitaplara bakarken birlikte uzun uzun incelemek istiyorum sizlerle. Çünkü sadece baktım ve kapattım. E, ben de bilmiyorum kitapları. Birlikte böyle uzun uzun incelemek istedim ve hazır vaktim varken birazcık da muhabbet etmiş <laughs> oluruz diye düşündüm. Hazırsanız başlıyorum. E, ilk kitabım. İlk kitabım, hatta bunu sonra göstereyim. Şundan başlayalım. E, bu arada ciltli kitap geleceğini sanmıyordum. E, orada ben ciltli ciltsiz falan diye görmedim yani alırken. Belki de yazıyordur. Benim dikkatim asla çekmedi. Ama ciltli kitaplar da var. üç tane mi ne? E, İşaretleri İzle kitabını aldım. Şöyle yakından göstereyim. Bu şekilde bir kitap. E, konusu hoşuma gitti. Şöyle her tarafını inceleyelim. Ben de bakayım. <laughs> Tatlıymış yani. Ayraçları var mı? İp ayraç var ama kendi ayracı yok galiba. Kendi ayracı yok, evet. Böyle bir kitap aldım. Burada bir tane e, çocuğumuz var. E, galiba hmm. E, Riley iki sene önce annesini kaybettiğinden beri yas destek grubunda edindiği tuhaf ailesi onun en büyük sığınağı olmuştu diyor. E, bu çocuğumuzu okuyacağız ve bir anda bir markette annesini görüyor. Annesini görüyor aynen.
Alışveriş yaparken gördüğünü sandığında aklını kaçırdığını düşünüyor. Ve sonrasında olaylar gelişiyor. E, yani birazcık böyle olağanüstü olayların da olduğu bir kitap <laughs> olduğunu düşünüyorum ve merak ettim. O yüzden aldım. Çok da kısa değil, çok da uzun bir kitap değil, normal. Bu kitabım böyleydi. Ee, sonra bir ciltli kitap daha göstermek isterim. O da Düşlerini Yakala kitabı. Bunun konusunu çok merak ettim. Ve bunu çok seven kişi vardı gerçekten. Hani yorumlarına falan da baktım. Instagram'da olsun, başka sitelerde olsun yorumlarına da baktım bu kitabın. Çünkü bayağı da kalın bir kitap ve arkasında otuz dört T L yazıyor. Eski bir kitap yani ama sıfır geldi görüyorsunuz ki. Ee, yani okuyanlar ağlamış da bazı kişilerin öyle yorumlarını da gördüm. O yüzden çok çok merak ettim. Ee, kapağı böyle. Aynen şöyle. Çok güzel bir rengi var. Bunda ayraç var mı? Bunda ayraç var. Şöyle. Bazen ayraç çıkmıyor ya, burada ayraç çıktığını çok şaşırdım. Uzun zamandır hiç kitapların ayraçları yok yani. Ne yapıyorlar bilmiyorum. İçinden kitapların ayraçını alıyorlar herhalde. Şu an e, bilmiyorum ama sevindim ayraç görmeye. E, burada e, bir kızımız var. İşte zorla kendini bir okula yazdırıyor. E, bu okula herkesi almıyorlar filan. Neyse bir gün deprem oluyor ve e, hayatı alt üst oluyor diye hatırlıyorum. Depremle alakalı bir kitap olduğunu biliyorum. E, şuradan çok kısa okuyayım. E, kızımız gencecik bir kız harabeye dönen şehrindeki çileye ve kayıplara şifa vermek için ne yapabilirdi demiş. Tarihi kurgu severlerin seveceği bir kitapmış. E, çok merak ediyorum. O yüzden almak istedim. Bir diğer kitabım e, Örgü Adası'na Veda. <laughs> Ben bu yazarın bir kitabını daha okumuştum. Hemen bulayım hatta. Bulamadım. <laughs> Acaba nereye koydum hatırlamıyorum. Sırrın Kokumda Saklı mı? Öyle bir kitabı vardı yanlış hatırlamıyorsam. E, onu okuyup beğenmiştim. Bu yazarın böyle amacı şey, e, böyle bir adaya gidip oradaki insanları incelemek. İşte mesela büyük adada olduğunuzu varsayın. Oradaki insanlarla vakit geçirmek. İşte bir, bir küçük bir sır ortaya atıyor ve o sırrın peşinden gidiyorsunuz falan. Yani o tarz e, konuları yazan, çok tatlı yazan bir kitap. Aslında çok fazla böyle beklentiye girmeyeceğiniz, e, ay okuyayım da çerezlik bitsin, hızlı hızlı aksın. Onlarla yaşayabileceğiniz, hani oradaki insanları tanımak isteyebileceğiniz kitaplar yazıyor bu yazar. Bu kitap da öyle bir kitap ve ben örgüyü çok sevdiğim için kapak tasarımını tabii ki ayrıca beğendiğim için almak istedim. Bazen kitap kılıfı örüyorum ve bu kitabın kapağını kullanırım diye düşündüm. Yani otuz T L'ye de kitap aldığım için okurum diye düşündüm. İkisi aynı anda denk geldi ve çok tatlı bir kapak tasarım yapmışlar. Burada da yine otuzlu yaşlarda bir hemşire ve bekar bir anneymiş. Genç kadın çalıştığı klinikteki işini kaybediyor ve ihtiyaç dahilinde yerel dükkanda bir dükkanda çalışmaya başlıyor. Yani büyük ihtimal ipçi dükkanı ya da böyle o tarz bir dükkanda çalışıyor. Derken hayatı tamamen değişiyor. E, küçük bir sır var büyük ihtimal. O sırrın peşinden gidiyoruz. Hani çok fazla beklentiye girmeyeceğim bir kitap ama yine de almak istedim. E, çünkü yani böyle çerezlik kitaplar okumayı da ben seviyorum biliyorsunuz. Arada okuyorum.
Bu da ciltli bir kitap çıktı. Hayatımın Akıl Almaz Mantığı. Bir tane kitap var, belki bilirsiniz. Aristo ve Dante Evrenin Sırlarını Keşfediyor diye. O yazarın kitabı bu. E, yeni mi çıktı emin değilim ama bayağı güzel ve sıfır gelen bir kitap. İç kapağına aşık olmalık <laughs> yapmışlar. Niye böyle yapıyorsunuz ya? Olmuyor ama. Tabii ki kapak önemli değil ama yine de insan hoş oluyor. Şöyle elinizde bu kitabı tutup okuduğunuzu düşünseniz yani gerçekten güzel. Ee, birazcık taşıması güç olsa da ben seviyorum ciltli kitap. Uzun zamandır da ciltli kitap okumuyordum. Ee, iyi gelebilir bana. <laughs> Öyle düşünüyorum. Ee, burada bir tane çocuğumuz var. üç yaşında evlat edinmiş ve evlat edinen aile birazcık farklı. Belki bu kitabı herkes sevmeyebilir. Hani konusuna bakıp alın. Çünkü bazı insanların bu tarz konuları sevmediğini biliyorum ben. Hani ben de çok tercih etmiyorum ama e, merak ettim. Çünkü üç yaşındaki bir çocuk o aileye gidip sonrasında neler yaşayacak merak ediyorum gerçekten. Çünkü benim de bir <laughs> oğlum var ve böyle bu tarz büyüme hikayeleri benim hoşuma gidiyor. E, diyor ki bir yanda ona bunca yıldır sevgiyle yetiştiren babası, diğer yanda genlerinde olduğunu düşündüğü şiddet izleri varken Salvador bu denklemin neresinde duruyor demiş. E, sevgi, sosyal sorumluluk ve ölüm gibi zor konular ustalıkla işlenmiş. Her kütüphanenin olmazsa olmazı demiş. Zaten bu yorumlar benim çok dikkatimi çekti. O yüzden almak istedim. Bakalım, umarım da severim. Büyüme hikayesi olduğunu düşünüyorum. <laughs> Yani bakalım. Bir diğer kitabım Bizi Ayıran Her Şey. Yine böyle bir e, basit aşk hikayesi okumak istedim. O yüzden bu kitabı aldım. Yorumları fazla iyi değildi biliyorum ama e, şans vermek istedim. Yani olur ya, belki beğenirim. Yani onlarınki ilk görüşte aşkmış. E, tanışır tanışmaz bir bağ kurulmuş ikisi arasında. Sanki yıllardır kavuşmak için bekliyorlarmış. Ve hayat onlar için yeni başlamıştı. O yüzden Eddie uzun zaman önce planlamış bir tatil için yola çıkıp da onu havaalanında arayacağına söz verdiğinde Sarah'ın kuşkulanmak için hiçbir sebebi yoktu fakat Eddie aramamış. Yani kitap böyle başlıyor. Umarım severim. Aşk dolu yedi günün ardından adam kayboluyormuş. Acaba nereye gitti bu adam? Evli miydi? Bilemeyiz. Başka bir hayatı mı vardı? Bilemeyiz. Yani gerçekten başka bir sevgilisi mi vardı? Kim bilir neler çıkacak, merakla okuyacağım. Şöyle bir ayracı var. Ayraçlı kitapları seviyorum. Bunu söyleyeyim yani. Evet. Diğer kitabım, bir tane de dedim ki korku kitabı eklemeliyim. Bunun da ayracı var. Şöyle bir kitap. Adı neymiş? Korku bir hapishanedir. Dehşetin asla bitmediği yer. Bunun da yorumları güzeldi. Fena değildi. E, o yüzden almak istedim. Ve bölüm bölüm ilerlediği için bence beni zorlamaz gibi. Şöyle bölümlerin başında resim var. Ufaktan. Kız kaybolmuştu. E, ve o kızla alakalı bir şeyler okuyacağız. Arka kapağında çok bir şey yazmıyor. Merak ettim. Bir de kitabın dokusu böyle yumuşacık.
Bilmiyorum anlar mısınız? Böyle dokulu bir şey var. Kapak tasarımı var. Bu kitabım da böyleydi. Bunu da almak istedim. Korku hikayesi okumayı çok sevmiyorum. Gerilim seviyorum ama korku da belki bu o kadar da korku değildir diye aldım. Bakalım. Evet, gelelim bir sonraki kitaba. Biraz önce gösterdim ya, Veda, şey, Örgü Adası'na Veda mıydı? Örgü Adası'na Veda kitabının yazarı Sırlar ve Affedişler. Yine örgülü bir <laughs> kapak tasarımı. Çünkü çok beğendim ve konularını da beğendim. Çünkü ben bu yazarı okumayı böyle seviyorum. Yani çok aşırı beklentiye girmeden okuduğum için de hoşuma gidiyor. Hemen okuyalım arka kapağını. Evet, diyor ki Marin iğne oyası mağazası işletmeyi ve sakin memleketine bir kez daha yerleşmeyi planlarken bir gün merhum kocasına ait bir mektubun varlığından haberdar olur. Aklına soru işaretleri oluşturan bu mektup aslında çok daha fazla sırrı içinde barındırmaktadır. Mektubu okuyan Marin, kocasının ölmeden önce kendisini aldattığını ve bu ilişkiden bir kızın olduğunu şüphelenir diyor. Nitekim haklı da çıkar diyor. Ee, yani sonra kızıyla tanışıyor falan. Yani aslında arka kapağı hepsini anlatmış olsa da aslında bu kadar ayrıntıya gerek var mıydı? Mesela o mektupta ne yazıyordu biz görseydik ama arka kapakta yazıyor tamamen. Gördünüz, ben de şimdi yeni öğreniyorum, sürpriz kaçıran varsa da sizinle birlikte. Keşke bu içeriği yazmasaydınız arkaya. Belki sürpriz olurdu ama belki o sırrın arkasında başka bir şeyler vardır. Ee, o yüzden bakalım. Konusu hoşuma gittiği için aldım. Örgü Adası falan, sırlar, affedişler. Yani umarım severim. Diğer kitabım da buydu. Evet, üç tane kitap kaldı. Bir tanesi Aşkın Tarifi. Yine bir aşk kitabı. Bunun ayracı var mı? Bakalım. Aa, başka ayraç koymuşlar. Şöyle. E, bir de mikrofonum yok. Umarım e, sesim iyi geliyor. Fazla yüksek sesle anlatmaya çalışıyorum ki sesim güzel gelsin. Mikrofonumun e, şarjı bitmiş. <laughs> O yüzden takamadım. Onun da dolmasını bekleyemezdim aslında. Mecburen yapacak bir şey yok. E, bu kitapta böyle e, aşkla ilgili bir kitap almak istedim. E, annenin herkesin gıptayla baktığı bir hayatı varmış. E, fakat tam da hamilelik haberini aldığı gün geçirdiği büyük kaza yüzünden sahip olduğu her şey tuzla buz olur. Bir sene sonra komadan uyandığında kaybettiği tek şeyin geçen zaman olmadığını anlayacakmış diyor. E, yaralarını sarmak için aile evine döndüğünde hem kendisini hem de dağılmış ailesini içinde düştükleri umutsuzluktan çıkaracak olan anahtarı bulur diyor. Anahtar. Hmm. Büyük annesinin eski yemek kitabı. Ellerinin arasından kayıp giden her şeyi sayfalar arasında tek tek toplayacağı bu mucize sayesinde ikinci şanslar ve gerçek aşk artık onun için imkansız değildir demiş. Yemek kitabında ne yazıyor acaba?
Evet. Umarım severim ya. Güzel, hoşuma gitti. Değişik bir konusu var bence. Böyle çerezlik aşk kitapları okumayalı uzun zaman olmuştu. Belki de hiç sevmeyeceğim ama e, sevmek istiyorum arkadaşlar <laughs> gerçekten. E, bu kitabım da böyle. Son iki kitabım kaldı. E, bu kitapları beraber göstereyim. Edebiyatın Tesirli Parçaları, Hayata Rağmen Edebiyat. Şöyle iki tane kitap aynı yazardan. Bu yazarın ilk kitabı var. Bunlar bir üçleme ama ayrı ayrı da okunabiliyor diye biliyorum. E, hatta bir şunun arka kapağını okuyacağım size. O zaman anlayacaksınız. E, Kişisel Edebiyat Atlası adı altında bir tane daha kitap var. Ben aslında onu almak istiyordum. Ama o indirimde değildi. Bu ikisi indirimdeydi. Yani bu kampanya dahilindeydi. O yüzden bu ikisini aldım. Onu da belki e, Amazon'dan falan alırım. Yani çok emin değilim ama e, şunun arka kapağını okuyayım. O zaman anlayacaksınız ne demek istediğimi ve içlerini de birazdan göstereceğim. İçleri farklı. E, bakalım. Kişisel Edebiyat Atlası ve Hayata Rağmen Edebiyat kitaplarıyla kıymetli bulduğu eserlere ve yazarlarına nereden baktığını, sözünü ettiği yazarların eserlerini nereden okumamız gerektiğini titiz bir çalışmayla sunmuştu. Bu iki kitabın devamı olan Edebiyatın Tesirli Parçaları okurlara sadece keyifli bir okuma vaat etmiyor, aynı zamanda ucu bucağı olmayan edebiyat evrenindeki nadide eserler için rehberlik ediyor. Benim anladığım kadarıyla bu arka kapaktan çok bilmiyorum, dediğim gibi yazarı da bilmiyorum. İlk defa aldım. Ee, sevdiği yazarlarla alakalı bilgiler veriyor. Ve ben de hiç okumadığım yazarları merak ediyorum. Hayatlarını merak ediyorum bazen ya da yazdıkları kitapları merak ediyorum. O yüzden bu kitaplardan iki tane aldım. E, içleri bu şekilde. Mesela bir tane yazar vermiş. Bununla ilgili bir şeyler anlatıyor. Şöyle. Ne anlattığını bilmiyorum. Belki kişisel hayatını anlatıyor. Belki yazdığı eserlerden e, hangisi ilgisini çektiyse bilmiyorum, onu anlatıyor. Şu an bilmiyorum okumadığım için ama böyle bir sürü yazar var. Mesela göstereyim ben, isimlerini okumayayım. Tanıdığımız yazarlar, tanımadıklarımız, Türk yazar, yabancı, yani hepsi var. Hepsine e, yer vermiş. Yani şöyle göstereyim. En başta yazıyor mu acaba kimler var? Yazıyor mu? Hmm. Büyümeyen, büyümeye direnen bir çocuk. Geç keşfedilen bir yazarın portresi falan. Şöyle yakından bir göstereyim size. İçeriğini görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Ee, böyle başlarda resimden olması da benim hoşuma gitti ve kitap böyle çok ağır bir kitap ve böyle e, sayfaları kaygan, sanki böyle özel baskı kitapmış gibi hissettiriyor ve ben bunları otuz T L'ye aldım, yani kocaman bir kitap yani. E, bu böyleydi. Bir diğeri de Hayata Rağmen Edebiyat kitabı. Yine bu da aynı şekilde. Bunda Türk yazarlar da var. Galiba diğerinde yoktu, göremedim. Benim en sevdiğim yazar çıktı, şaka mı? <laughs> Çok seviyorum bunu. Biliyorsunuz Martin Eden benim en sevdiğim kitabı. Evet. Ya şahsi acılardan Martin Eden'a açılan çileli bir yolcu demiş yazar için. Ya evet. Her ilk roman otobiyografiktir. Tezi gibi aşırı yorumun sınırlarını zorlayan görüşler bile sıklıkla dillendirilebilmektedir demiş. Ya bu hayatını anlatıyor bence. Yazarlarla alakalı e, kısa kısa anlatılar var yani. Onları tanıyabileceğimiz tarzda yazmış. Çok beğendim. Kitabın verdiği aa, şey de var. Kitabın verdiği his de çok güzel. Yani böyle çok güzel bir kitap. Bakın. Çok beğendim. Umarım severim. Ya bu kitapların benim kitaplığımda olmasını istedim. Çünkü hani e, tanımadığım yazarlar oluyor bazen ve o yazarlarla alakalı böyle bir şeyler öğrenmek istiyorum. E, ve hiç, hiç okumadığım yazarlar oluyor bazen ve belki onlarla ilgili bilgi edinmek isteyebilirim. E, ya da çok sevdiğim yazarların hayatlarını bilmiyorum ben. Yani çok yazar araştırması yapmıyorum. En azından kitaplığımda bu iki kitap durursa ve ben aralar, arada açıp bakabilirim. Hiç kitap okuma niyetim yoksa böyle alırım. E, bir tane yazarın hayatını okurum ve böyle aa falan olurum hani. O şekilde e, diye düşünerek bu iki kitabı da almış oldum. E, çok uzun konuştuğumun da farkındayım. Çok fazla konuşmak istedim herhalde. E, kusura bakmayın. Normalde gösterip gösterip geçiyordum ama bu kitaplarla böyle uzun uzun haşır neşir olmak istedim şu an ve sizler de e, görün istedim. Bu aslında ikinci çekişim videoyu. İlk de e, aslında başka odada çektim. Ama güneş çok geldi ve böyle çok parladı. O yüzden mecbur bu karanlık ışıkta buraya gelip burada tekrar video çektim. Yani bu on kitaba tekrar video çektim. Umarım değmiştir. <laughs> Gerçekten yoruldum da biraz. Böyleydi benim aldığım kitaplar. Umarım devam ediyordur kampanya ve siz de almak istersiniz. Ya da başka kitaplar da vardı. Klasik kitaplar falan da vardı. Bakabilirsiniz. Benim aldığım kitaplar bu kadardı. Yani fiyat olarak gayet başarılı. E, ne kadar severim, ne kadar sevmem bilmiyorum. Ama aldım. Yani ne kadar kötü olabilir kitap sonuçta. En fazla çerezlikler okur geçerim. İlla ki benim amacım böyle edebi doyum falan değil. Zaten edebiyatla alakalı bir şey okumak istesem bu kitaplardan değil. Daha böyle klasik ya da daha farklı kitaplar ya da böyle daha tarih kitapları falan, ne bileyim o tarz şeyler okurum ama ben hani dizi izler gibi kitap okumayı sevdiğim için bu tarz kitaplar ara ara okumayı seviyorum. E, bu aralar genelde Türk yazar okuyorum. E, bu o yüzden biraz farklı bir alışveriş oldu <laughs> benim için. E, yabancı yazarlardan biraz e, sıkıldım herhalde, bilmiyorum. Türk yazarlara kaymıştım ama hani fark etmiyor. Sonuçta kitap kitaptır, okurum diye düşünüyorum. E, zaten e, yaz geldi. Çerezlik kitaplara ihtiyacım vardı. Tatile falan gidersek birkaç tanesini yanımda götürürüm.
Hızlı hızlı okurum gibi geliyor. Siz neler yapıyorsunuz? Yorumlarda yazabilirsiniz. Bir de e, video fikirleri verebilirsiniz bana. E, okuma vlogu çekiyorum. Bazen paylaşıyorum. Çok fazla sevilmiyor herhalde. Ondan vazgeçmeyi düşünüyorum artık. E, örgü vloglarım genelde seviliyor. Bazen izleniyor, bazen izlenmiyor ama yazın olduğu için yaza veriyorum. Yaz aylarında YouTube izlenmiyor gerçekten. Herkes gezdiği için vakit ayıramıyor diye düşünüyorum ama ben her türlü izliyorum, bilmiyorum. E, boş vakitlerimde YouTube izlemeyi de seviyorum. Video çekmeyi de seviyorum. E, bu şekilde böyle söylemek istedim. E, Alparslan'dan dolayı çok fazla kitap da okuyamıyorum. O yüzden böyle klasik kitaplarım bekliyor. Özellikle bu sene Monte Cristo Comte okumayı çok istedim. Ama Alparslan'dan dolayı korkuyorum. Yani alıp elime bir çırpıda bitirmek istiyorum. Ama oğlum öğlen uyumadığı için ve benim vaktim ancak akşamları olduğu için ki akşam da çok yoruluyorum. Ee, böyle yani. Ama umarım bir düzene sokacağım. Ee, bakalım. Durumlar bende böyleydi. Ee, siz neler yapıyorsunuz? Yorumlarda yazabilirsiniz. Muhabbet, sohbet edebiliriz aslında. Aldığım kitapları beğendiniz mi? Yani bu fiyatlara olabilir diye düşünüyorum. Ne kadar kötü olabilir ki diyorum hala yani. E, siz de bakabilirsiniz. dört yüz kitap içinden ben bu kitapları seçtim. Çok güzel, çok farklı kitaplar da vardı ama e, merak ettiklerimi aldım. Böyle. Böyleydi. Umarım severek, beğenerek izlemişsinizdir. Buraya kadar izlediyseniz sabırlı arkadaşlarım, e, bir çiçek emojisi koyarsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Beni Instagram'dan takip edin. Görüşürüz.